Sözlerime başlamak istiyorum. Ben e, iki bin yirmi dört otuz bir Mart seçimlerinden sonra değerli kardeşlerim bütün illerimizi ziyaret ediyorum. O illerimizde istek Mersin gibi Cumhur İttifakı dolayısıyla Cumhur İttifakı bileşenimiz Milliyetçi Hareket Partisi'ne bırakmış olalım, ister olmayalım. Bu illerimizde otuz bir Mart seçimleriyle ilgili değerlendirmeler yapıp otuz bir Mart seçimlerinin geride kaldığını, önümüze bakmamız gerektiğini, önümüze dönük olan sürecin ise bugünden itibaren e, geçmişten aldığımız dersleri, varsa bir takım eksikliklerimizi otuz bir Mart seçimlerinde milletimizin sandık yoluyla bize ifade etmek istediği şeyi en iyi şekilde okuyup onu bir tembih, onu bir yol haritası, onu bir gelecek stratejisi için e, aydınlatıcı bir ışık gibi gören bir bakış açısıyla bu işe bakmamız gerektiğini illerimizde hep anlatıyorum. Bugün de değerli siz, değerli heyetimize otuz bir Mart seçimlerinin geride kaldığını, önümüze bakmamız gerektiğini, hatta e, içinde bulunduğumuz bu kongre sürecinin de e, ortaya koyduğu yenilenmeyle e, önümüzdeki süreçte artan oranda e, geçmiş muhasebesinin üzerine yeni bir hız, yeni bir bakış açısı, yeni bir gayretin teşkilatlarımızla birlikte e, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, kadın kolları, gençlik kolları, daha doğrusu partimizin AK Parti şemsiyesi altındaki kardeşlerimle birlikte dolu dizgin geleceğe doğru koşmak üzere bunların bir vesile olduğunu, teşkilat kongrelerinin de bu vesilenin bir basamağı olduğunu, o da bitecek zaten e, çok kısa bir süre içinde ilçe kongrelerimiz bitiyor inşallah.
Haftaya pazar günü bitiyor inşallah.
İnşallah. Ve biz a, yenilenmiş bir şekilde otuz bir Mart seçimlerinin e, değerlendirmesinde en iyi yapmış ve geleceğe koşar adım e, yeni bir sayfa açıp bu koşar adım e, milletimize hizmet yarışında e, yürümemiz gerektiğini vurgulayan çalışma bu. Bu vesileyle aşağı yukarı altmışa yakın ilimizi e, ziyaret ettim şu ana kadar. Bugün de Mersin'imizde e, sizlerle beraberiz. Demin de ifade ettiğim gibi değerli milletvekilim de geldi, Ali Bey de geldi. <clears throat> Havva Hanım da herhalde yoldaydı bildiğim kadarıyla, o da gelir. Ee, <clears throat> Nurettin Bey, değerli bakanımız bir yere kadar çıktı, bir acil bir şeyi vardı. Kardeşlerim, biz öyle bir siyasi hareketiz, öyle bir e, siyasi misyonuz ki e, başka siyasi partilerin e, yapmadığı kadar sandık sonuçlarını bir objektivitede, bir bir e, Net bir bakış açısıyla hiçbir şekilde kendimize göre bir yorum katmaksızın milletimizin ne dediğini sandıktaki oy sonuçları itibariyle okumayı kendimize ilke edinen bir siyasi hareketiz. Sandık ne dedi? Sandık dedi ki daha fazla çalışmanız lazım. Ee, bazı il ve ilçelerde, belediyelerde daha fazla başarılı olmanız gerekiyordu. Belki adayınız hatalıydı. Belki e, siyaset seçim önü yapılan hazırlıklarınızda eksiklik, eksiklikler vardı. Türkiye'nin genel konjonktürel itibariyle ekonomiyle ilgili sorunları vardı, şu vardı, bu vardı. Bütün bunları değerli arkadaşlarım en iyi şekilde okuyan ve milletimizin dediğini sonuçta e, uyarısını öpüp başımızın üstüne koyan ve bu özveriyle birlikte ve bu hoşgörüyle birlikte geleceğe doğru o tembihin gereklerini yapan bir kadro olarak geleceğe doğru koşacağız, koşuyoruz. Değerli arkadaşlarım, tabii ki teşkilat mensuplarımız, milletvekillerimiz, e, hepsi aynı bu bakış açısıyla bu motivasyona sahipler, bu duygu ve düşüncelere sahipler. Biz burada bu süreçte, bundan sonraki süreçte daha da altını kalın çizgilerle çizerek e, bir hizmet hareketi olduğumuzu, AK Parti'nin ideolojik söylemlerden ziyade milletimize kazandırdığı, milletimizin hayatına kattığı konfor ve hizmetlerle konuşan bir siyasi hareket olduğumuz için bu konfor ve hizmetleri hiç duraksamaksızın, hatta bunları giderek artan oranda bir tempoda daha da kısa bir zaman dilimi içerisinde insanımızın hayatına katan, insanımızın hayatına sunan bir önümüz süreç işleteceğiz Allah'ın izniyle. Ee, içinde bulunduğumuz sürecin e, ülkemizin genel ekonomisi, dış konjonktürde olup biten olaylar, işte Balkanlarda olup biten olaylar, kuzeyimizde olup biten olaylar, Orta Doğu coğrafyasında olup biten olaylar tabii ki ülkemizin içindeki şartları güncellememizi ve onların tümünün etkisiyle yapacağımız planlama ve programları yeniden yapmamız gereken bir bakış açısı içerisinde olmamızı gerektiriyor. Her gün biraz daha farkındaysanız Orta Doğu'da inanılmaz bir şekilde taşlar yerinden oynuyor. İsrail bir terör devleti olarak masum çocukları, hiç savaşla alakası olmayan günahsız insanları, okulları, hastaneleri ve e, savaş dışında bırakılması gereken birçok noktayı da vurarak günahsız insanların da hayatına mal olan bir saldırı içinde. Bu bir savaş değil, buna kirli savaş demek lazım. Bu savaş değil, buna bir terör eylemi demek lazım.
Ve işin garibi ve üzülerek ifade edeyim ki e, İsrail'in arkasında demokrasi havariliği yapan gerek okyanus ötesi gerekse e, Avrupa Birliği ülkeleri koca koca demokrasi havariliğiyle kendilerinin farklı olduğunu iddia eden bu ülkelerde İsrail'in bu saldırgan tutumunu açık açık destekliyorlar. Açık açık her türlü lojistiklerini de yerine getirip karşılıyorlar. Neden bunu yapıyorlar? Çünkü İsrail Siyonizmi onların derin devletleri içerisine girdi. Onların devlet yapıları içerisinde farkında olmadıkları bir şekilde İsrail onların derin devleti haline geldi ve o, o devletleri yönetir hale geldi. O devletlerin karar mercileri İsrail'in kendi oldu. Yani koca emperyal e, efendim okyanus ötesi devlet ve Avrupa'nın, dünyanın kişi başına düşen yüz bin dolarlar seviyesinde geliri olan zengin Avrupa ülkelerinin devlet yönetimleri dahi İsrail derin devleti haline geldi. İsrail'in hoşuna gitmeyecek bir kararı veremeyecek, İsrail'in istediklerini anında yerine getirmeye kendini mecbur hisseden devletler haline geldiler. Kısacası amacım size Orta Doğu Savaşı'nın e, bu çirkin ve bu kirli savaşın ayrıntılarını anlatmak değil. Bunu zaten siz değerli basın mensupları da benim parti teşkilatlarım da çok iyi biliyor ama biz tabii ister istemez <clears throat> içinde bulunduğumuz süreçte siyaset yapma biçimimizin, e, birlik beraberliğimizin, dayanışmamızın gücünü e, bu sürecin etkisiyle daha da hızlandırarak, daha da kuvvetli bir şekilde birbirimizle kenetlenerek, ben kelimesini ortadan kaldırarak artık kesinlikle her hadiseyi biz çoğuluyla birlikte değerlendiren bir bakış açısı içerisinde sadece AK Parti siyasetinin neferleri olarak değil, ülkemizin geleceği, coğrafyamızın geleceğinden sorumluluk duyan her siyasi hareketin de bu biz kavramının altında toplanması gerektiğine inanıyoruz. Ve <clears throat> bu bakış açısıyla da ya biz böylesi bir olay var, biz biz olalım ve birlik beraberlik e, gücümüzü arttıralım demekle de kalmıyoruz. Ayrıca da mecburiyetlerimiz var. Bu coğrafyada güçlü olmamız gerekiyor. İyi ki AK Parti iktidarı son on beş yirmi yıl içerisinde gerek savunma sanayinde, gerek enerjide, gerek, gerek diğer altyapı hizmetlerinde başkasına muhtaç olmaktan her gün çıkan yüzde doksanlar seviyesinde her konuda kendine yeten enerjide, sağlıkta, efendim savunmada kendine yeten bir ülke haline geldi.
Eğer böyle olmasaydık bu coğrafyada sözü dinlenen, bir dakika böyle değil, öyle olmaz bu işler, sizin dediğiniz gibi değil, bu coğrafyada biz de varız ve bizim kararımız önemlidir. Biz ne dediysek o olur bu coğrafyada diyen Cumhurbaşkanımız bunu kolay kolay söyleyemezdi. Bugün bunu söylüyorsak sahip olduğumuz bu ülke insanına son on sene on beş sene içerisinde AK Parti siyasetinin kazanımları sayesinde olmuş.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin for the core. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come.